Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen 3. Gastronomi Festivali, Merinos Parkı'ndaki ilk gününde şehir içinden ve şehir dışından gelen binlerce misafiri ağırladı. 3. Bursa Uluslararası Gastronomi Festivali'nin ilk günü ise Bursalı sanatçı Oğuzhan Koç'un konseriyle sona erdi. Merinos Parkı'nı dolduran binlerce hayranı için sevilen şarkılarını seslendiren Oğuzhan Koç, Bursa'da bulunmaktan büyük mutluluk duyduğunu dile getirdi.
Kaybolsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi, seyretsen öylece ben sana sarmalı bizi. Kaybolsak mı gel bu gece, silelim ayak izlerimizi.
Konseri eşi Seden Bozbey ile birlikte izleyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, gece sonunda Oğuzhan Koç'a günün anısına Bursa bıçağı, çini tablo ve çiçek takdim etti. Oğuzhan Koç'un Bursa'nın gururu olduğunu söyleyen Başkan Bozbey, Gastronomi Festivali'nin tüm hızıyla süreceğini belirtti. Bursa Merinos Parkı'nda düzenlenen 3. Bursa Gastronomi Festivali, Line TV ekranlarından da canlı olarak yayınlanıyor.